Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta ben Rüzgar Büyüktankaya olarak yine Absürt Yemek Yarışması'nda sizlerle birlikteyiz. Bakalım bu hafta bizimle kimler yarışacak? Fikir Fabrikası sponsorumuz, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizlere müracaat etmek isterseniz, başvurmak isterseniz, bu yarışmada ben de olmak istiyorum diyorsanız eğer, alt bantta geçen telefon numaralarımızdan ve de mailimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Bakalım bu hafta bizlerle kimler yarışacak? Yarışmacılarımızı tanıyalım.
Ben İbrahim Baloğlu. Absürt yemek yarışmasına çok iddialı bir şekilde geldim. Size kral kuru fasulyesini pişireceğim. Diğer yarışmacı arkadaşlara her ne kadar başarılar diliyorsam da benden başarılı olamayacaklarını bilmelerini isterim. O yüzden iddialı bir şekilde bu kuru fasulyeyi kralların damağına layık bir şekilde pişirmeye çalışacağım.
Merhabalar sevgili Star TV ailesi. Merhaba tekrar diyorum. Ben Esma Mert Duru. Bu haftanın yine yarışmacıları arasındayım. Ve bu hafta birinci olmayı düşünmüyorum. Geçen hafta yaptığım sabotajdan sonra jüriyi zehirlemiştim biliyorsunuz ki, müsil atmıştım yemeklerin içine. O geçen haftaki sabotajdan sonra beni birinci yapacaklarını düşünmüyorum zaten. Diğer yarışmacılarla tanıştım, çok tatlılar. İnşallah onlar birinci olur ama benim yine bu hafta çok güzel sürprizlerim olacak.
Merhaba, bu yarışmaya yeni katılıyorum. En iyisi olmayı planlıyorum. En iyi tatlıyı, en iyi yemeği ben yapacağım ve en iyi absürt yemekleri ben yapacağım. Diğer yarışmacı arkadaşların yanımda hiçbir şansı yok.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o yaratır.